Bulutlar İslam özgürlüğünü saçarken dağlara, ordular düşmanları sürüklüyordu bataklıklara. Tekbirlerle fırtınalar estiren asker, iniyordu şimşek gibi kayalıklara. Nara atıyordu toplar, tüfekler, yılmıyordu kalabalıktan muzaffer asker. On binlere kafa tutan azınlık ordu, haykırıyordu yürekten Allahu Ekber. Karanlığı yenerken Kafkas dağları, ecel getiriyordu Şeyh Şamil'in kartalları. Bir hışımla saldırdılar Ahulgoh kalesine, düştüler dağlıların cehennem kafesine. Tarih nice yazsaydı bu kahramanları. Çıldırıyordu sarayında korkan Rus çarı. Kan ağlarken dağlarda düşman baharı, esareti yıkıyordu Şeyh Şamil'in kartalları. Dalga dalga sarıyordu Kafkasları zafer türküsü. Ormanları boğuyordu şehitlerin dumanı, sisi. Tarihe şan verirken bu hürriyet güneşi, düşmüyordu dillerden Allahu Ekber sesi.